Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Minişler LPS Tarçın. Bugün sizlerle beraber harika videoyla karşınızdayız. Umarım beğenmişsiniz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çok uğraşıyorum böyle videolara lütfen. Bu arada arkadaşlar bayağı da video atmıyordum. Umarım sizin için sıkıntı olmamıştır. Çünkü arkadaşlar yazılı haftamdı yani. Video yapmakta aşırı zorlandım. Özellikle kaygı ve neydi ya? Şuraya koyarım, adını unuttum şu anda. Saklar ve gerçekler. Ay pardon, şuraya koyarım fotoğrafını. İşte onu hiç çekemedim o yüzden. Kaygının aslında sezon finali verecektim bir bölüm daha yükleyip. Ama arkadaşlar o bir bölüm aslında ben yaptım. Ama birazcık yani değiştirmek istedim. O yüzden onu baştan bazı yerlerini değiştirip koyacağım. Umarım kusuruma bakmazsınız. İyi seyirler. Evet. Haftaya yine buluşalım, olur mu? Olur. Hem de yeni videoda çekeriz. Tamam. Of, sıkıldım ya. Sabahtan beri bir oynuyorum. Şey yapayım. Ablamın yanına gideyim, ne yapayım? Tamam.
Nefis yeşil enerji çilekleri yılda bir kez açar ve bugün işte o gün.
Enerji çileklere bayılıyorum ya sen süslü şirin.
Abla. Efendim yine ne oldu?
Açıkçası Şirine yeşil renk gözlerimle gitmiyor.
Üf, sana bir şey söylemem gerek.
Keşke birkaç elim daha olsaydı.
Of.
Sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Ne oldu? Ben çok sıkıldım.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Ne yapabilirim?
Sizi yakalayacağım.
Ya sıkıldım diyorum ya.
Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım.
Beraber oyun falan mı oynasak?
Hepinizi.
Kardeşim zaten sabahtan beri...
<laughs> Sizi yakalayacağım.
Üf. Kardeşim zaten sabahtan beri mini şeyini oynamıyor musun? Bağıra bağıra seslerin geliyor.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz.
Haklısın. Hı.
Belki de kendimize iki dişi titan bile bulabiliriz.
Ve böylece iki titan gerçeği anladılar ve taçlarını çıkarttılar.
Birileri sıkılmış galiba.
Bu andan itibaren ormana barış tekrar geldi.
Evet anne, çok sıkıldım. Ben sıkılmadım. Ben ne güzel film izliyorum burada.
Ve o iki taç gömülü kaldığı sürece de bu sonsuza kadar devam edecek.
Gayet de komik. <laughs>
Beni anlıyor musun Şirin Baba?
Biliyoruz zaten sen film izlemeyi çok seversin.
Ama bu kez başımız gerçekten belada Doğan'a.
Sıka.
Çünkü bugün bulduğum taç aynı bunlara benziyor.
Efendim anne. Sıkıldıysan ben arkadaşımla dışarıya çıkacağım.
Aman Tanrım.
Seni de götürebilirim.
Eğer bu taç yanlış ellere geçecek olursa gerçekten büyük sorunlar çıkar.
Olur.
Ya da yanlış kafalara.
Allah'ım ya Rabbim ya. Beni niye götürmüyorsunuz?
Baksana gözlüklü bu tacı bulduğunu biliyor muydu?
Evet Şirin Baba.
Evet, cevap istiyorum.
Başımız belada demektir.
Çünkü sen sıkılmadığını
Musun?
<laughs> Buna çok memnun olurum Şirin Baba.
söyledin. Ayrıca arkadaşım 5 dakikaya gelir. Ben hazırım zaten.
Gidelim madenci hadi.
Aa, niye bana baştan söylemedi? Ben de hazırlanırdım. Neyse zaten minişler kıyafet giymiyor.
Ay!
Sen de hazırsın sen.
Böyle şiddete başvurmana hiç gerek yok aşçı.
Peki zaten tüylerimi de taramıştım.
Üzgünüm Bilgin ama hiçbir şirinin ona dokunamayacağına dair madenciye söz verdim.
Neden bir kere olsun denememe izin vermediğinizi hiç anlayamıyorum.
Zil çaldı. Hadi gel biz çıkalım.
Kendini bir kral gibi hissetmene neye benzediğini merak etmiyor musun yani?
Tamam. Kızım.
Hayır, ben sadece aşçı olmak istiyorum.
Efendim anne.
Ne kadar banal isteklerim var aşçı.
Sana bakıcı tuttum.
Ama bunun çekici bir fikir olduğunu da kabul etmeliyim tabii.
Ne bakıcısı anne, ben 1 yaşında mıyım?
Hadi durma bir kere dene. Ne kaybedersin ki? Ay yo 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 yo.
Kızım bak, 1 yaşında değilsin ama kardeşin 5 yaşında, sen
Madenciye yapmayacağına dair söz vermiştin. Neden madenciyi dinleyeceksin ki? Zaten ona sadece başka şirinlerin dokunmayacağına dair söz vermiştin. Senin değil.
9 yaşındasın, tamam mı?
Madenci benim deneyemeyeceğimi söylememişti ama.
9 yaşında olduğun için yine de bakıcı tutmak istedim.
Zaten sen aşçıların kralısın, öyle değil mi dostum? Ah, zaten ben aşçıların kralıyım, evet.
Peki. Hadi gel biz gidelim.
<laughs> Evet.
Arkadaşım da kapıda bekliyor seni.
Karşınızda aşçı...
Tamam.
Memnun olurum Şirin Baba.
Gidelim madenci hadi.
Görüşürüz kızım, kendine iyi bak. Birazdan bakıcı da gelir.
Ay! Böyle şiddete başvurmana hiç gerek yok aşçı.
Anne bari o gelince gitseydiniz.
Üzgünüm Bilgin ama hiçbir şirinin ona dokunamayacağına dair madenciye söz verdim.
Tamam.
Neden bir kere olsun denememe izin vermediğinizi hiç anlayamıyorum. Kendini bir kral gibi hissetmenin neye benzediğini merak etmiyor musun yani?
Ay bakıcı gelmiş. Çekil kızım, kapıyı aç.
Hayır, ben sadece aşçı olmak istiyorum.
Hoş geldiniz.
Ne kadar banal isteklerim var aşçı.
Hoş bulduk.
Ama bunun çekici bir fikir olduğunu da kabul etmeliyim tabii.
Hoş bulduk.
Hadi durma bir kere dene. Ne kaybedersin ki? Ay yo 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 yo. Madenciye yapmayacağına dair söz vermiştin. Neden madenciyi dinleyeceksin ki?
Gelebilirsiniz içeriye.
Zaten ona sadece başka şirinlerin dokunmayacağına dair söz vermiştin. Senin değil.
Merhaba ufaklık.
Madenci benim deneyemeyeceğimi söylememişti ama. Zaten sen aşçıların kralısın, öyle değil mi dostum?
Merhaba. Bugün sana mı bakacağız?
Ah, zaten ben aşçıların kralıyım, evet.
Hayır, benim ablama bakacaksınız.
<laughs> Evet. Karşınızda aşçı dokunamayacağına dair madenciye söz verdim.
Peki. Siz ne zaman gelirsiniz acaba?
Neden bir kere olsun denememe izin vermediğinizi hiç anlayamıyorum. Kendini bir kral gibi hissetmenin neye benzediğini merak etmiyor musun yani?
Kaç saat sürer? 2 saate geliriz herhalde.
Hayır, ben sadece aşçı olmak istiyorum.
Tamam o zaman.
Ne kadar banal isteklerim var aşçı.
Ama bunun çekici bir fikir olduğunu da kabul etmeliyim tabii. Hadi durma bir kere dene. Ne kaybedersin ki?
Araba korna sesi çaldı. Arkadaşım gelmiş olmalı.
Ay yo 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 yo. Madenciye yapmayacağına dair söz vermiştin.
Hadi gel biz gidelim. Biz.
Neden madenciyi dinleyeceksin ki? Zaten ona sadece başka şirinlerin dokunmayacağına dair söz vermiştin. Senin değil. Madenci benim deneyemeyeceğimi söylememişti ama.
Tamam.
Zaten sen aşçıların kralısın, öyle değil mi dostum? Ah, zaten ben aşçıların kralıyım, evet. <laughs> Evet. Karşınızda aşçı...
Evet. Belki de kendimize iki dişi titan bile bulabiliriz.
Ve böylece iki titan gerçeği anladılar ve taçlarını çıkardılar.
Uf ya, şu bakıcı da nereden çıktı başıma ya? Kesin deli deli şeyler yapacak.
Bu andan itibaren ormana barış tekrar geldi. Ve o iki taç gömülü kaldığı sürece de bu sonsuza kadar devam edecek.
Merhaba.
Beni anlıyor musun Şirin Baba?
Merhaba.
Ama bu kez başımız gerçekten...
Ne düşünüyordum bakalım.
Evet. Belki de kendimize iki dişi titan bile bulabiliriz.
Boş ver.
Ve böylece iki titan gerçeği anladılar ve taçlarını çıkarttılar. Bu andan itibaren ormana barış tekrar geldi.
Acıktım, bana yemek yapar mısın?
Ve o iki taç gömülü kaldığı sürece de bu sonsuza kadar devam edecek.
Kahvaltını etmedin mi? Etmedim. Var mı bir diyeceğin?
Beni anlıyor musun Şirin Baba?
Pardon hanımefendi, kahvaltımızı etmeyi unuttuk.
Ama bu kez başımız gerçekten...
Sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötü.
Allah Allah ya, ben sana hiçbir şey yapamam vallahi.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Git şuradan peynir ekmek bir şeyler ye.
Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım.
Allah Allah. Bakıcıyı niye tuttuk acaba?
Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman
Çekilmez var ya.
Ormana gezmeye gittiğinizde
Gıcık ya. Nereden çıktı ki benim bu bakıcı başıma ya? Of. <sighs> Ne yapsam ki? Ver ben de bir git bakayım. Hangisi olsam? Küçük Prens'i mi okusam yoksa... Of dilimi mi okusam? Okusam. Evde hiç kimse yok. Bir tek şu bücür var. O da saf bir şey zaten. Şuradan hemen gidip değerli eşyaları çalıp gitsem ne olacak ki? En değerlileri bunlardı. Kadın o kadar çok zenginmiş ki altından yapılma ve gümüşten yapılma iki tane kolyesi. Neyse, hepsini aldığıma göre ve şu çantada çok pahalı bir markanın da çok pahalı bir gözlük. Neyse işte hepsini şu çantanın içine koyayım. Ama bir dakika, bu çanta benim değil. Çıkarken anlayabilirler. Buldum. Benim çantam nerede kaldı? Dışarıda mı? Şuradan hemen alayım. Evet. Ne kadar da safmışım, dışarıda unutmuşum. Kapatayım da bari.
Şimdi hemen bunların hepsini bunun içine koymalıyım. Evet, haklısın. Benekli. O kadın çok kötü biri. Bakayım bir ne yapıyor acaba? Sakın miyavlayayım deme, yakalanırım ha. İnanmıyorum. Tamam. Şimdi ise bunları koyma zamanı. Bu da çok yakışacak bana. Ay zengin oldum ya. Kadın ne var ne yok aldım. Tüm parasını falan da aldım. Tüm altınlarını, dolarlarını falan da aldım. Da ödeme yaparken nasıl ödeyecek acaba? Bunun cezasını ödeyeceksin. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun sen? Benekli, sana ihtiyacım var. Miyav miyav miyav. Bak şimdi şöyle yapacak. Bir şey yapacağız. Şimdi sen onu hale getirdim sonra işte tamam. Onları falan getireceksin. Sonra işte ben. Şimdi bari koyayım da hatta. Uf. Ne oluyor? Üf, bir de şunların kedisi mi varmış? Iy, işte sevmem. Şimdi tüy falan döküyordur. Ne oldu ya? Mamam mı bitti? Miu, miu. Üf, vallahi hiç uğraşamam. Miu. <laughs> Tamam tamam, cırmalım vereceğim. <laughs> Tamam gel. Tamamdır. Şimdi nerede cebimde kamera veya telefonum olması lazım. Tamam buldum. Şimdi buradakilerin hepsini çekeceğim. Tam bu kadar fotoğraf yeterli. Şimdi video zamanı.
Şu kedi yüzünden bir işimi yapamadım ha. Neyse, tüm takılarını falan çaldığıma göre bunu da hemen koyalım. Heh, koydum bunu da. Tamam, bu çanta da benim olduğu için asla şüphelenmeyeceğim. Sonuçta beni kim düşünebilirdi ki? Her şeyi kaydettim. Dur bir dakika, videoyu dur. Her şeyi kaydettim. Hepsi bu telefonda. Şimdi bunu <gasps> çok güzel bir fikrim daha var. Ama ilk öncelikle bu kamerayı bir yere saklamam lazım. Şurası mükemmelmiş. Umarım beni görmez. Tamam oldu. Şimdi onu sinir etme zamanı. Hey. Ne oldu? Demin sen bana yemek yapmıyordun ya. Evet. Ne oldu yine? Sana kalmadım, merak etme. Kendi yemeğimi ben kendim hazırlarım. Allah'ım ya Rabbim ya, ne kadar da bilmişsin. Evet bilmişim. Bana niye yemek hazırlamıyorsun peki? Bana ne ya? Benim işim para. Para mı? Her şey para değil bu dünyada. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, ne yapıyorsan yap, umurumda değil. Annemin gelmesini bekleyeceğim ben. Allah Allah, hanımefendiye bak. Ona sanki hizmet edeceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen zaten hizmetçi değil misin? Hizmet etmeyecek misin? Ya sen bir sussana ya. Çok biliyorsun sen. Evet çok biliyorum. Ne yaparsın? Bak beni delirtme. He, ne yaparsın? Ah, ne yapıyorsun ya? Hak etmiştin. Peki sen göreceksin. Sanki bir şey biliyor.
Bakalım şimdi görürüz kim işe yaramazmış. Bir dakika. Ben direkt annemi arasam o erkenden gelse. İyi fikir aslında. Ama görünmeden telefonumu almam lazım şu anda. Aa, çok iyi uyuyor. Üf, tamam. Anneme mesaj attım. Birazdan gelir. Beni bekleseydin. Çattık ya. Yine delinin birine. Aynen. Neyse ben de yeni bir TikTok çekeyim. Ay, YouTube videosu çekeyim bari. TikTok nereden çıktı? Hemen şuradan çizmeye başlayayım. Kızım. Efendim anne. Çabuk gel demiştin. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Evet, bir şey oldu. Bak. Sana güvenliğin temiz. Bakıcıya bak. <gasps> Ne yapmış? Evet evet, neler yapmadı ki? Ben şimdi ona gösteririm. Ama birazcık sakin lütfen. Ayrıca bana da vurdu. O da vardı, dur. Sana vurdu mu? Sen artık onu hiç kimse elinden kurtaramaz. İyi bari. Merhaba. Ah, merhaba, paramı vermeye gelmiştiniz. Hayır, sana para falan yok. Neden? Kızım telefonu getirir misin lütfen? Tabii ki. Al bakalım. Yeterince almışsın zaten sen paranı. Bak. Hı hı.
Şey, bu montajdır ya, montajdır. Evet, aynen aynen montaj. Çık evimden. Tamam, çıkarım. Çantamı da alayım da. <laughs> Sen bizi ne zannediyorsun ya? Sen akıllısın, biz zeki değil miyiz yani? Ne demek istiyorsunuz ya? Çantanın içinde benim tüm param var zaten. Ups. Hala ups falan diyor. Bir de kızıma vurmuşsun bak. Çık git evimden. Çık git. Anne, hapishaneye göndersek ya niye böyle diyorsun? Haklısın. Alo, bir ihbarda bulunmak istiyorum. Hı hı. Evet, orası. Çabuk gelin olur mu? Evet. Hadi görüşürüz. 5 dakika sonra. Sen olmasaydın o kadın başka minişlere de zarar verecekti. Evet. Ama neyse ki onu yakaladık. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Ve destek videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, böyle bir şey olması çok düşük bir olasılık. Yani eğer bir gün anneniz veya babanız size hizmetçi tutarsa böyle düşünmeyin tabii ki. Önyargılı olmayın yani. Bu sadece böyle uyduruk bir şeydi yani. Gerçek olmayabilecek bir şeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz de bay bay.